Konya'da Filistin'e Destek Platformu tarafından Pençekilit Harekat Bölgesi'nde şehit olan on iki askerimiz ve İsrail zulmüne uğrayan Filistin halkı için yürüyüş düzenlendi. Kılıç Arslan Meydanı'nda toplanan kalabalık ellerinde Türkiye ve Filistin bayraklarıyla Mevlana Meydanı'na doğru yürüdü. Yürüyüşe sivil toplum kuruluşlarının temsilcilerinin yanı sıra siyasiler, akademisyenler ve çok sayıda vatandaş katıldı.
İşe iş, kana kan, intikam, intikam. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Şehitlere dua, Gazze'ye destek temasıyla yapılan büyük vicdan yürüyüşünde vatandaşlar ellerinde bayrak ve dövizlerle "Şehitler ölmez, vatan bölünmez, vatan sana canım feda, kahrolsun P K K, kahrolsun İsrail" sloganları attı.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez, kahrolsun P K K, kahrolsun İsrail. La ilahe illallah. İsrail lanetullah. İsrail lanetullah.
Yürüyüş Mevlana Meydanı'nda son buldu.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله.
Burada yapılan konuşmalarda Müslüman coğrafyalarında akan kan ve gözyaşına vurgu yapıldı.
Masum ve mazlum Filistinli kardeşlerimiz soykırıma uğramaktadır. Bizler ülke olarak, millet olarak, Konya olarak ilk günden itibaren bu soykırımın karşısında olduk. Filistinli kardeşlerimizin haklı mücadelesinde hep yanlarında olmaya devam edeceğiz.
Türkiye kamuoyunun ilgisini Filistin'den kesemeyen alçaklar hemen bir düğmeye basarak tam on iki tane yiğit evladımızı şehit etti. İstediler ki ilgimizi ve alakamızı kendi kamuoyumuza yöneltelim. İstediler ki biz oraya ne oluyor sorusunu sormayalım.
Mitingde konuşan Hak İş Genel Başkanı Mahmut Arslan, yetmiş beş yıldır Filistin zulüm görüyor dedi ve ekledi.
Dünya sussa da, Birleşmiş Milletler sussa da, Arap Birliği sussa da, İslam İşbirliği Teşkilatı sussa da, hasılı zalimler sussa da biz susmayacağız. Hep birlikte susmayacağız.
Cenk,
Susmayacağız.
Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın ise Filistin özgür olana dek Gazze'de yaşanan vahşete, yıkıma ve soykırıma karşı durmaya devam edeceklerini vurguladı.
Başkasının yangınıyla evini ısıtanın, yemeğini pişirenin, Canı cehenneme. Gazze'ye yerleşimci adı altında ben A B D Dışişleri Bakanı olarak değil, İsrail'e bir Yahudi olarak geldim diyen Blinken'ın canı cehenneme. Siyonist İsrail'i destekleyen A B D'nin, Almanya'nın, İngiltere'nin, İtalya'nın bütün liderlerinin canı cehenneme. Bugün on iki yaşında bir kız çocuğunu öldürdüm Filistinli ama ben bebek öldürmek istiyorum diyen video düştü. Siyonist bir katilin videosu. Hepsinin canı cehenneme.
Mevlana Meydanı'nı dolduran vatandaşlar da hep bir ağızdan terörü lanetledi.
P K K'yı da lanetliyoruz, İsrail'i de lanetliyoruz.
Amerika'yı, İsrail'i ve onun piyonları P K K'yı lanetliyoruz.
Her zaman askerlerimizin, devletimizin ve Gazze'li kardeşlerimizin, bütün Müslüman kardeşlerimizin yanındayız.
Bu vatan bölünmez.
Rabbim ümmeti Muhammed'e birlik beraberlik versin.
Ben Muhammed Atıf, Mısırlıyım. Filistin arkadaşlarımız ve kardeşlerimiz için buradayız bugün.
Filistinli kardeşlerimizin buradayız.
Benim üç tane torunum var, üçü de askerde kaldı.
P K K'nın da intikamını Mehmetçiğimizin alacağına inanıyoruz.
Her zaman böyle durumlarda birlik beraberlik içinde olmamız lazım.
Gazze'deki Müslüman kardeşlerimize desteğe geldim bugün. Savaşın olmasını istemiyorum. Çocukların olmasını istemiyorum.
Allah İsrail'i kahretsin.
Savaş bitsin. Savaşlar dursun. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Program şehitlerimiz için okunan hatmi şeriflerin duasıyla sona erdi.
Ordumuzun ayaklarını savaş meydanlarında sabit kıl ya Rabbi. Yahudileri kahreyle ya Rabbi.